Saygıdeğer arkadaşlarım, Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi'nin en bilinen, en kıdemli temsilcilerinden Sırrı Sakık İzmir'de demin yani partilerinin eş başkanlarını Büyükşehir Belediyesi için belirledikleri eş başkanlarını tanıtırken CHP'ye kaybettirmek istediklerini açıkça itiraf etti. Şu videoyu bir izleyelim arkadaşlar.
CHP Genel Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Bunlar bize kaybettirmek üzere diyor, politika yapıyor. Çok doğru söylüyorsun, size kaybettireceğiz. Size de AKP, MHP faşizmine de kaybettireceğiz.
Ne diyor Sırrı Sakık? Evet, CHP'ye kaybettireceğiz diyor. Ama Tayyip'le işi bağladıklarını, anlaştıklarını kamufle etmek için AKP, MHP faşist ittifakına da kaybettireceğiz diyor. Nasıl kaybettireceksin AKP, MHP faşist ittifakına? İstanbul'da seçim mi kazanacaksın? İzmir'de seçim mi kazanacaksın? Adın gibi biliyorsun. Burada İmamoğlu'na kaybettirmek için başta çabalıyorsun. Ama işte bunlar böyle konuşmazlar açık. Bunlar hep yalan, dümen, hile. Bunların işi gücü bu. Bir de AKP, MHP faşizmi diyor. Evet. CHP'yi de bir anlamda aynı kefeye koyarak saldırıyor ve suçluyor arkadaşlar. Bunların Türkiye diye, halk diye bir dertleri yok diyor. Senin var mı öyle bir derdin? Kesinlikle. AKP, MHP ittifakının, o faşist ortacağcı blokun Türkiye diye ne kadar derdi yoksa sizin de aynı oranda Türkiye diye bir derdiniz yoktur. Bu Sırrı Sakık Yıllar önce yine Kemalist gençlere Mustafa Kemal'in itleri diye saldırmıştı arkadaşlar. Bu hareket, yani Amerikancı Burjuva Kürt hareketi 40 yıldan bu yana halkların kardeşliği üzerine değil, halkların düşmanlığı üzerine siyaset yapıyor arkadaşlar. Türk ve Kürt halkını ayrıştırıp birbirine karşı düşmanlaştırmak için siyaset yapıyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ne kadar Türk düşmanıysa, Türkiye düşmanıysa Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi PKK, PYD, DEM ve Sırrı Sakık da o kadar Türk düşmanıdır, Türkiye düşmanıdır arkadaşlar. Bunların bütün derdi Amerika'nın BOP haritasında kendilerine vermeyi vaat ettiği Kürt dillerinin bölünmüş, Türkiye'den ayrılmış kısmını bir an önce ele geçirmek, orada Irak'taki Barzanistan gibi, Kuzeydoğu Suriye'deki PYD, YPG ve Amerika ittifakının oluşturduğu devlet gibi bir kukla Amerikan yörüngesinde Amerika'nın yeni bir petrol bekçisi olacak devlet yaratmak ya. Bir de halktan filan bahsediyor. Ne ilginiz var sizin halkla ya? Tayyip'in ve MHP'nin halkla ne kadar ilgisi varsa sizin de aynen o kadar ilginiz var. Belediyeler yönettiniz Kürt illerinde. Çalıştırdığınız Kürt işçilere, proleterlere, Tayyipgillerin belediyelerinde çalışan işçilerden 1 lira olsun fazla bir ücret mi verdiniz? Bir hak mı tanıdınız? Hayır. Van'da direnişe gitti işçiler. Sizin belediyenizin yaptığı artı değer emek sömürüsüne isyan etmek için İçinizde en sosyalist geçinen Aysel Tuğluk grev kırıcılığı yaptı ya, gitti. Bizim önceliğimiz ulusal mücadeledir. Böyle sınıfsal mücadelelerle ulusal mücadelemizi zaafa uğratmayalım. Bu işlerden vazgeçelim diye. Yahu belediyelerinizde taşeronlar yok mu? AKP belediyelerinde olduğu gibi var değil mi? Belediye şirketleri yok mu? Var değil mi? Ne ilginiz var sizin Kürt halkıyla, Kürt proleterleriyle, Kürt köylüsüyle? Siz Kürt burjuvalarının, Kürt ağalarının, Kürt beylerinin, Kürt aşiret reislerinin temsilcisisiniz ve onların çıkarını savunuyorsunuz ya. Bak Sırrı Sakık, eğer 1915'lerde, 18'lerde eğer Kazım Karabekir'in komutasındaki 15. Kolordu olmasaydı ve onun ardından kurulan anti-emperyalist 1. Ulusal Kurtuluş Savaşımızı zafere ulaştıran Kurtuluş Ordumuz olmasaydı bugün Kürt illerinde Kürt halkı yaşamıyor olacaktı. 180 bin kişilik Ermeni ordusu, başlarında Antranik Ozanyan adlı bir cellat var. Kürt illerine olanca güçleriyle ve acımasızlığıyla saldırıyordu. Sadece Van ili ve çevresinde bir ay içinde 30 bin Kürt halkını, Müslüman halkını katletti. Anıları yayımlandı. Belge yayınlarından. Hani şu Ragıp Zarakolu'nun patronu olduğu yayın evi var ya, oradan. Açın okuyun bir. Ne diyor orada? Bizim en büyük düşmanımız Kürtlerdir diyor. Ve bütün Kürt illerini Batı Ermenistan olarak, tarihi vatan olarak kabul ediyor kendilerine ait.
Bunu hiç aklından çıkarmayacaksın. Ve biz de diyoruz, Türk ve Kürt halkının kardeşlik, eşitlik ve özgürlük temelinde birliğini savunuyoruz diyoruz. İki halk 1071'den bu yana kardeşçe bir arada yaşamışlardır. Bundan sonra da bir arada yaşamalıdırlar diyoruz. Eşitlik, kardeşlik, özgürlük temelinde. Biz gerçek devrimcileriz. Türk halkını ne kadar savunuyorsak Kürt halkını da o kadar savunuruz. Sizin zerre miktarda ilginiz yok Kürt halkıyla. Kürt halkının evlatlarının kanı üzerinden mecliste devran sürüyorsunuz siz. Ballı maaşlarla. Açıkça biz İmamoğlu'na kaybettireceğiz. Başka gücümüzün yettiği illerde de kaybettireceğiz. Böylece AKP'ye hizmetimizi tamamlayacağız. Anlaşmamız üzerine 1 Nisan sonrası da masaya oturacağız. Bunu niye açıklamıyorsunuz? Açıklayamazsınız değil mi? Böyle düzenbazlık yapacaksınız, dümen yapacaksınız, demagoji yapacaksınız. Ya hiç değilse Hüdapar kadar dürüst olun ya. Ne diyor o? Ben Kürt İslam Devleti kuracağım diyor. Açık, net. Siz solcu oynarsınız, bilmem neyi oynarsınız. Türkiye'liyi oynarsınız. Türk solu diye de bir şey bırakmadınız ya. Yörüngenize çektiniz. Kendinizle birlikte Amerika'nın Miami sahiline götürüp rampa ettirdiniz. Eklediniz. Siyah solu haline getirdiniz.
Evet arkadaşlar, Demirtaş'ın ilk açıklamasıyla birlikte yaptığımız teşhis ve öngörü aynen doğrulandı. Zaten Ahmet Türk de Leyla Zana da bunu itiraf etmişti. Onlar daha açık konuşmuştu. Bu işi biz AKP ile çözeriz. Bırakalım CHP ile falan uğraşmayı diye. Sen de aynı şeyi söylüyorsun ama demagogluğuna yaraşan bir meşreple söylüyorsun. Evet arkadaşlar, bunların Türkiye diye, laiklik diye bir dertleri yok. Hiçbir zamanda olmadı. Türkiye ortaçağcı, faşist bir din devletine gitmiş. Umurlarında değil bunların. Yeter ki BOP çerçevesinde efendileri ABD'nin kendilerine vaat ettiği parçayı kapsınlar. Evet arkadaşlar. Durum bu. Ve hep Fidel'in yıllar önce öngördüğü hazin gerçek ortaya çıktı. Bunlar Amerika'nın Orta Doğu'daki yeni bir petrol bekçisi olmaya adamışlar kendilerini. Başka hiçbir şeyi gözleri gördüğü yok. İsrail'e kardeş ikinci bir Amerikancı devlet olmaya adamışlar. Amerika'nın tıpkı şu an Barzanistan'da ve Kuzey Doğu Suriye'de olduğu gibi ikinci bir ileri karakolu olmaya adamışlar kendilerini. Evet arkadaşlar, bugün de bunları anlatalım dedik. Kalın sağlıcakla.